Merhaba arkadaşlar. Artık yaz geldi. Dışarıda şezlong tarzı bir koltuklar yapacağız kendimize. Hızlandırılmış bir şekilde size en güzel ve en kolay şezlong yapımı. O zaman başlayalım. Hareket. Çıkıyor mu? Da yamuk.
Aynen. Çıkaramayınca çiviler de yok.
<laughs> Öyle mi oldu?
Evet öyle oldu işte. Çıkaramayınca hemen çivi yamuk ya. Şu var ya, bu var ya.
Anasını ya. Vay anasını ya.
Yalan mı?
Nice.
Nice.
Zaten kırıkmış. O yüzden tahtaları çarşı çakarız kullanırız ha. Tek aldık.
Bu iş görüyor.
Hadi hadi vur, hadi vur.
<laughs> Çalışmışlar mı diye bakayım.
Çivilere dikkat et, çivi.
Arar da çalışmasa.
Arayayım gel şimdi. Niye gidiyorum ki?
Belki K'sini almışsındır abi ama.
Küçük vermişim.
Çıkaramadı. Gördünüz. Yapamıyor.
Yaparım da şimdi şey olmasın dedim ya. Bak yoksa hemen şöyle koyuyorum. Şöyle alıyorum. Aa, çivinin başı kırıldı.
<laughs>
Abi.
Çak içine o zaman. Çak gönder içine.
Aynen. <laughs>
Ya uğraşma onunla.
Tamam.
Yani yaparım da çivi zannettim sana.
Ha, aynen.
Peki o. Şey güzel olmamış ama. Otur bakayım.
Aa, oldu.
Çok rahat ya.
Çok rahat. <laughs> Kendi yaptığım şeyi överken ben.
Evet. Ayakları yoruluyor işte. Bence bu tam iyiymiş abi.
Çok güzel oldu. Biraz öne doğru gel bakayım.
Ya tabii öyle.
Çok güzel oldu. Çok iyi.
Acı. Şimdi sen o şeyi dur ben zımparalayayım iki dakika. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Oturduk, test ettik. İki kişi de test ettik. Şu anda cilasını attığım için oturamıyorum. Ama çok sağlam.
Böyle oldu.
Pratik, hafif, her yere taşınabiliyor. Mis gibi. İsteyen şuradan şuraya veya da şuradan alt tarafa sabit kolluk da yapabilir. Altından sabit olur.
Evet, o da güzel olabilir.
Veya da şuraya bir bardaklık yaparız.
Evet, o da güzel olur.
Bunlar kalktıktan sonra güzel bir
<laughs>
neyse.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Hoşça kalın.
İşte resim çekmiyorum aşkım şu an, şey yap.
Ha.
Heh, resmi en son çekeceğim.